Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta 8 bitin oyununu oynayacağız. Bu oyuna nasıl giriliyor derseniz oyunun içinden geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 8 bite giriyoruz. 8 bitin ekranına bir kere tıklıyoruz. Bir kere daha tıkladığımızda ve her tıkladığımızda sayı azalıyor. Gördüğünüz gibi şu an tıklıyorum ve sıfırdayken tıkladığınızda oyuna sizi yönlendiriyor. Böyle bir sürü yazı yazıyor arkadaşlar. Ondan sonra Y'ye veya tablette oynuyorsanız ekrana bastığınızda oyuna giriyor. Oyunu ben birkaç kere oynadım. Gerçekten güzel oyun. Başlayalım o zaman. Evet arkadaşlar, başlayalım. Arkadaşlar gerçekten Supercell çok güzel bir detay yapmış oyuna. Yeni denge değişikliğiyle geldi büyük ihtimalle. Ben daha önce birkaç kere oynadım arkadaşlar. Daha önce dediğim 10 dakika önce falan videosunu çekeyim dedim. Bunu aldığınızda arkadaşlar atışınız çok çoklu atıyorsunuz. Bir de arkadaşlar şöyle bir detay fark ettim. Atış butonundaki kağıt Sprout'un yüzündeki kağıt. Öyle bir minik bir detay yapmışlar. Şimdi tekrar normale döndü. Bir de boss gelecek arkadaşlar birazdan. Şunları geçebilirsem. Ama öldük arkadaşlar. Neyse bir daha deneyelim. Boss da gördüğünüz gibi oradaydı. Bir kere daha oynayalım. Bunları öldürünce herhalde puanımız artıyor oyundaki. Hiç can kaybetmeden boss'a gelirsek çok güzel olur. Ama biraz imkansız gibi bir şey. Arkadaşlar yapamadık. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugünlük görüşmek üzere.